Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Köy binası 14 geçiş serimizin 15. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine birbirinden güzel yükseltmeler yapacağız ve duvarların artık sonuna geldik. Bu bölümde duvarların yükseltmesini de bitireceğiz. Bilmeyenler için tekrardan bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Toplam 325 tane duvarınız var köy binası 14'te, fakat bunlardan sadece 100 tanesini yükseltmeye gönderebiliyorsunuz. İlk aşamada 100 tane duvar yükseltmesi yapabiliyorsunuz. Bunlar ara ara güncellemelerde hepsi tamamlanıyor arkadaşlar. Parça parça yükseltme hakkı geliyor ama köy binası 14 yükseltmesi geldiğinde sadece 100 tane duvar yükseltmesi hakkı geldi. Ve artık 95 duvarı yükselttik. Bu bölümde 5 duvarı da yükseltmeye çalışacağız. Ganimet kasacağız. Duvarları yükselteceğiz. Onun haricinde artık yavaştan inşaatçı kulübelerini de bitirmenin zamanı geldi. Şöyle yükseltmedeki inşaatçıları göstereyim. Kaya Saçar'dan çıkacak inşaatçı yine inşaatçı kulübesine göndereceğim. Cehennem kulelerinden çıkacak olanları da inşaatçı kulübesi yükseltmesine göndereceğim. Bomba kulesinden çıkanları da inşaatçı kulübesi yükseltmesine göndereceğiz. Seri bir şekilde son 4 tane inşaatçı kulübesi yükseltmesi kaldı. 2 tanesi 3. seviyeye gönderilecek. 2 tanesi daha 2. seviyeye gönderilecek. Bunların daha savunma mekanizması açık değil arkadaşlar. Bunları da açmış olacağız. 4 inşaatçı kulübesi gönderdikten sonra Tesla'ların yükseltmesine başlayacağız. En sona topları bırakacağım. Toplar ve depolar en son yükseltilecek binalar. Ve yavaştan artık Efsane Ligi'ne de çıkıyoruz. 16 milyon 664 bin altın var. 13 milyon 657 bin iksir var arkadaşlar. Unicorn yükseltmesi de 51 dakika sonra bitecek. Bu videoda Unicorn'u da 5. seviyesine yolcu etmiş olacağız sizlerle birlikte. Hazırsanız yükseltmelere başlıyorum. Daha sık köy binası 14 videosu gelsin istiyorsanız videonun altına yorum bırakmayı, bir tane like atarak hem kanala hem de videoya destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize iyi seyirler, bana da bol şans. Başlıyoruz. Emre Kara düzenini de aktif ettik. Hemen şöyle bir tane iksirle, sonra bir tane daha iksirle, son 3 duvar yükseltmesi. Geliyorum altınla. Son 2 duvar yükseltmesi.
Şimdi aslında burada da depo dolu. Hemen şunu da alıyorum. Şöyle bir tane daha iksirle yükseltme yapıyorum. Sonra geliyorum tekrardan. Hazineyi de topla. Son duvar. Evet arkadaşlar, 100 duvarın 100.sünü basıyoruz. Basıyoruz. Bastık. 11 milyon 100 altın kaldı. Şu çalıyı da toplayayım. Tüccara artık kahramanlar kitabı geldikçe satın alacağım. Aslında duvar basma yüzüğü de kullanabilirdim. Şöyle göstereyim. İksir ürününü de kullanabilirdim. Ama ben bunları kullanmak istemedim. Ben bunları yeşil taşa çevireceğim. 50 taşa satıp tüccar amcamıza gelen kahramanlar kitabını satın alacağız arkadaşlar. Onun için bunları takasa kullanıp elmasa çevireceğiz. 8 tane duvar basma yüzüğü var. Bu süper iksiri de yine elmasa çevirebilirim. Artık kara iksir depomuz 350.000 kapasitede. Kara iksir kasması da çok sıkıntı olmayacak. Unicornları falan yükseltirken seri bir şekilde kara iksir kasabileceğiz. 10 yeşil taş bizim için daha değerli şu anda. Köy binası 14 Max'a doğru ilerleyişimizde duvarlar da aradan çıktı arkadaşlar. İnşaatçı kulübesini mi göndersem? Tesla'ları bir an önce bitirsem mi? Arada kaldım. Bakalım. Şöyle bir iki saldırı atayım. O arada unicorn'un yükseltmesi de bitsin. Şöyle biraz da ganimet kasayım. Tesla'nın malzemesini toplamaya çalışayım. Hem de biraz kupa çıkayım yukarıya doğru. Efsane Lig'e doğru gidiyoruz. Güzel ganimeti olan bir köy binası 13 buldum arkadaşlar. 23'te kupası var. Hemen buraya bir hibrit saldırısı yapacağız. Alt taraftan kartal topundan doğru da girebilirim. Üst taraf biraz sıkıntılı. Şuradan kraliçeyi yürütmeye başlıyorum. Hemen sağ taraftan bir bebe ejder. Sola doğru kraliçenin yürüyüşünü devam ettireceğim. Tesla'yı da indiriyor bebe ejder, güzel. Şöyle öfke yazıda bekletip yapıştırıyorum. Şuradan bir büyücü takviyesi. Bir buz, bir öfke daha. Bombacı mülayimler. Kelle avcısı. Gerek kalmadı. Şimdi kraliçe o tarafa geliyor, sıkıntı.
Madenciler, biniciler. Bir öfke, bir şifa hemen. Şampiyonluğu gönder. Binaya bir buz. Üst taraftaki orduya bir şifa. Ardından büyük korucunun gücünü de kullandım. Kraliçeyi bir rahat bırakın be. Şampiyona bir buz. Son iki büyücü. Kraliçenin özelliğini de kullanayım da şifacılar biraz daha canını doldursun. Kralın özelliği. Kalkanını fırlat gitsin. Son kalan savunmalar. Bonuslarla birlikte birer milyon ganimet aldık neredeyse, bakalım. Şöyle. 876, o 900, 1100, 1 milyon 100 bin ganimet çıkartmışız. Güzel. Hemen bir tane daha böyle bir köy bulayım, yapıştıralım. Aha da bir tane beleş köy buldum arkadaşlar. İnşaatçı kulübelerinin 5'i de üstünde savunma mekanizması aktif ve görev saydıracağız. Şimdi şöyle çoklu cehennem kulesi olması iyi. Kaya saçarlarını oradan doğru ilerletirim. Oy oy oy. Bütün o tuzakları o taraftaymış. Dedeyi de peşinden gönder. İlerle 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 ilerle. Sıkıntısız bir şekilde kraliçeyi ilerletiyorum. Hemen bir öfke takviyesi göndereyim. Soldan bir bebe ejder takviyesi. Bir buz. Kraliçeyi gıdım canda yakaladım yalnız. Şifacılar kraliçeyi tanklamayı bıraktılar bir an. Onun için kraliçe sıkıntıya düştü. Dedeyi bunun için peşinden göndermek istemiyorum bazen. Kral da gönder. Kralın peşine şampiyon da gönder. Kartal topunu da indirdik. Kralın gücü.
Dedenin menzilinden çıktılar. Yoksa şöyle bir buz. Büyük korucunun gücünü kullanacaktım. Şimdi kullanabilirim. Kral menzilde. İlerle bakalım, ilerle. Binayı indiremeyecekler. Orası kesin. Ben şu uçan kışlayı da göndereyim. İşimi garantiye alayım. Kraliçe indirirdi ama uçan kışlayı da gönderelim. Kral daha fazla dayanmadı. Kraliyet şampiyonunun kalkanı da fırlatayım şu Tesla'lara doğru. Son bir Tesla. Kelle avcısında ayakta olan kral da kullanacağım bir tanesini. 22 kupa aldık. Beleş de ganimet aldık. Şöyle hemen kelle avcısı. Önce kralı sonra altarları indiriyoruz. Ve üçlükle buradan ayrılıyoruz. 13 milyon altınım oldu. Devam ediyorum. Tesla için 14 milyon 400 lazım. Kaç dakikası kaldı Unicorn'un? 28 dakikası var. Kasarız ya Tesla ganimetini. Gidelim. Evet arkadaşlar, Tesla için ihtiyacımız olan malzemeyi topladık. Şuradan hazineden altında çıkartıyorum. Tesla için lazım olan 14 milyon 400 altın var şu anda. Depomuzda Unicorn'un yükseltmesi de bitti. 4. seviye Unicorn oldu. Hemen Unicorn'u fazla ayakta tutmadan 5. seviyesine yolcu ediyorum. 4 gün 9 saatlik iş. Kahramanlar kitabını şimdi kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle 7. 8. seviyelerde Kahramanlar kitabını kullanacağım. Yükseltme süreleri uzadıkça Kahramanlar kitabını hayvan barınağında kullanacağız. Hemen şöyle geliyorum. İkinci Tesla'mızın yükseltmesini de yolcu ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle geliyorum. Nelerin yükseltmesi kaldı? Hemen size onları göstereyim. Yukarıda iksir deposu, altın deposu var. Diğer yükseltmeler kaldı. Tek sayfa arkadaşlar. 4 tane inşaatçı kulübesi yükseltmesi var. Bunların 2 tanesi 3 tur yükseltme istiyor. 2 tanesi ikişer tur yükseltme istiyor. 7 tane topumuzun yükseltmesi var hala. Hiç başlamadık toplara. Gizli Tesla yükseltmesi 3 tane kaldı. Hava bombası var. Bomba var. İskelet tuzağı var. Dev bomba var. Güdümlü hava mayını var ve bomba var. Son olarak yükseltme İsteyen başka bir şey kalmadı. Savunma binası olarak sadece top ve gizli Tesla yükseltmesi kaldı. Geri kalanlar tuzak, inşaatçı kulübelerinde savunma binası olarak sayabiliriz. Evet arkadaşlar, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Köy binası 14'e artık max olmaya gittikçe yaklaşıyoruz. Köy binası 14 sonuna doğru ilerlerken de seriden videolar yükleyeceğim. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.